Yukarıda verilen periyodik çizelgede yerleri belirtilen elementlerle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifademizde diyor ki T elementi kalkojenler grubunda yer alır demiş. Kalkojenler dediğimiz nedir? altı A grubudur. Şimdi T elementine baktığımızda evet burası sekiz A, yedi A, altı A. O zaman doğrudur. X ve M metallerinin oluşturduğu homojen karışımda metalik bağ etkindir demiş. Evet, X ve M metaldir. Bunların oluşturduğu homojen karışım alaşımdır. Alaşımlarda da metalik bağ etkindir. İkinci ifademiz doğrudur. T, Z ve Y elementleri oda sıcaklığında gaz haldedir demiş. Evet, bu maddelerimiz nedir? Ametaldir ve doğada diatomik moleküler halde ve gaz halinde bulunur, bulunurlar. Yani şöyle söyleyeyim, T elementi oksijene denk gelir. O iki şeklinde. Flor ve klor nedir? Burada doğada gaz halindedirler. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Bu durumda cevap E seçeneği, yani hepsidir. Alkali metallerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci ifademizde diyor ki bileşiklerinde artı bir değerlik alırlar demiş. Evet, alkali metaller kimdir? bir A grubunda yer alan metallerdir. Ve değerlik elektron sayıları birdir. Bu bir elektronu vererek bileşiklerinde artı bir değerlik alırlar. B seçeneğine baktığımızda diyor ki doğada atomik ve serbest halde bulunurlar demiş. Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü alkali metaller çok aktif oldukları için doğada serbest halde genelde bulunmuyorlar. Yani serbest halde bulunmuyorlar diyelim. Doğada genelde bileşikleri halinde bulunuyorlar. Bu ifademiz yanlıştır. Elektron verme istekleri çekirdek yükleri arttıkça artar demiş. Şimdi aynı grupta aşağıya doğru inildikçe çekirdek yükü ve elektron verme isteği doğru orantılı olarak artar. Bu ifademiz doğrudur. Oksit bileşikleri sulu çözeltilerinde bazik özellik gösterir demiş. Evet, bu bileşiklerimiz metaldir. Metal oksitler de nedir? Bazik karakterlidir. D seçeneğimiz de doğrudur. E seçeneğine baktığımızda su ile tepkimelerinde hidrojen gazı açığa çıkarırlar demiş. Bu metallerimiz çok aktif oldukları için su ile tepkimeye girdiklerinde buradan hidrojen gazı açığa çıkar. Yani E seçeneği de doğrudur. Burada yanlış olan B seçeneğidir.
Yukarıda verilen periyodik tablo ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci yargımızda diyor ki X bir A grubunda yer alan bir ametaldir demiş. Evet, X hidrojendir, bir A grubunda yer alır ve ametalik özellik gösterir. Birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda diyor ki Y elementi geçiş elementidir. Evet, periyodik tabloda şurada B grubunda bulunan elementlerin tamamı nedir? Metaldir. Geçiş elementleri ya da geçiş metaller olarak adlandırılır. İkinci ifademiz de doğrudur. Üçüncü ifademize baktığımızda Z elementi on beşinci gruptadır demiş. Harf kullanmadan gruplarımıza sayı verip şöyle, yani şöyle sayı verebiliyorduk. I U P A C sistemine göre birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve burası on beşinci gruba denk geliyor. on altı, on yedi, on sekiz diye de devam ediyoruz o zaman. Bu ifademiz de doğrudur. Buna göre cevap hepsi. Yani E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Periyodik tablonun ilk grubu bir ametal ve altı metalden oluşur denilmiş. Temel hal elektron dizilimleri S bir ile biter. Alkali metal olarak bilinen grup aktif metallerden oluşur denilmiş. bir A grubu elementlerle ilgili yukarıda verilen yargıların hangileri de doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. İlk ifademizde diyor ki bir A grubu metalleri bıçakla kesilebilecek kadar yumuşaktır demiş. Bu ifademiz doğrudur çünkü periyodik tabloda metalik bağ en zayıf olan, yani en yumuşak olan metaller bir A grubundadır ve bunlar bıçak yardımıyla kesilebilirler. İkinci ifademize baktığımızda aynı basınçta erime noktaları aynı periyottaki toprak metalleri elementlerine göre daha düşüktür demiş. Bu ifademiz de doğrudur. Sonuçta periyodik tabloda sağ tarafa doğru gidildikçe metalik bağın gücü ve metallerin erime ve kaynama noktaları artar. Şimdi alkali metaller bir A grubunda, yani periyodik tablonun bu kısmında, toprak metaller ise üç A grubunda periyodik tablonun bu kısmında. Evet, bakın sağ tarafa doğru metalik bağın gücü ve metalin erime ve kaynama noktası yükselir. O zaman alkali metallerinkinin daha düşük olacak. Üçüncü ifademize baktığımızda küresel simetri özelliği göstermezler demiş. Küresel simetri neydi? Son orbitallerin hepsinin tam dolu ya da yarı dolu olma durumuydu. Şimdi bizim elementlerimizin elektron dizilimi neyle bitiyor? S bir ile. Burada da söylediği gibi S bir ile bitiyorsa bir tane orbitali var, bir tane de elektronu var. E son orbitali yarı dolu olduğu için nedir? Küresel simetri özelliği gösterir. O zaman üçüncü yargımız yanlıştır. Buna göre cevap bir ve iki. Yani D seçeneğidir.
Periyodik tablonun on sekizinci grup elementleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğruluğu kesin değildir diye sorulmuş arkadaşlar. Yani periyodik tablonun on sekizinci grup dediğimiz grup sekiz A grubu, yani bizim soy gazları olarak bildiğimiz gruptur. Şimdi birinci ifademizde diyor ki doğada atomik halde bulunurlar denilmiş. Evet, bu elementlerimiz bağ oluşturmaya istekli olmadıkları için doğada atomik gaz halde bulunurlar. Atomlar arasında London etkileşimleri etkindir demiş. Evet, London etkileşimleri apolar moleküllerde ve soy gazlarda görülen etkileşim türüydü. B seçeneği de doğrudur. C seçeneğine baktığımızda asal gazlar olarak adlandırılır demiş. Evet, soy gazlar ya da asal gazlar olarak adlandırıyoruz. C seçeneği de doğrudur. D seçeneğine baktığımızda değerlik elektron sayısı sekizdir demiş. Arkadaşlar bakın soy gazlar için ne demiştik? Mesela Hergele Necmi arsız karısını kesip rendelemeyi öğrendi. Yani Oganeson'u de bu şekilde ekleyebiliriz. Şimdi helyumun atom numarası ikidir ve değerlik elektron sayısı ikidir. Diğer soy gazlarımızın evet değerlik elektron sayısı sekizdir ama hepsi sekiz mi? Helyumdan dolayı buna kesin doğru demiyorum. Kesin değil, o zaman bunu aldık. Kararlı elementlerdir demiş. Evet, bunlar nedir? Kararlı elementlerde son orbitaller hepsi tam dolu olduğu için bileşik oluşturmaya istekli değillerdir. Yani E seçeneğimize doğrudur. Burada cevap tekrar belirtelim D seçeneğidir. Üçüncü periyotta yer alan elementlerle ilgili, yani X, Y, Z elementleriyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi alkali metal demiş. Alkali metal bir A grubudur. Kalkojen grubu altı A grubunun özel ismidir. Toprak metal ise üç A grubudur. Yani periyodik tablosu şöyle söyleyebiliriz. Hepsi üçüncü periyottaymış. Yani şöyle kabaca çizdik. Bakın X bir A grubunda, Z üç A grubunda, Y ise altı A grubunda. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle çizdik. Şimdi birinci ifademizde diyor ki atom yarıçapı en büyük olan X elementidir demiş. Periyodik tabloda atom yarıçapı yani aynı periyotta sol tarafa doğru artar. X en solda olduğu için doğrudur. Z elementinin oksit ve hidroksit bileşiklerinin sulu çözeltisi amfoter özellik gösterir demiş. Bakın Z elementi üçüncü periyot ve üç A grubunda. Şurada üçüncü periyot demiş. Toprak metali de üç A grubu. O zaman Z elementi alüminyumdur arkadaşlar. Ve alüminyum amfoter metaldir. Hani amfoter metallerimiz kimdi? Zeynep, ben, sana, kırmızı papuç aldım şeklinde kodlamıştık. O zaman bu ifademiz de doğrudur.
Üçüncü ifademize baktığımızda birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki bu şekildedir demiş. Arkadaşlar aynı periyotta iyonlaşma enerjisi sağ tarafa doğru genellikle artar. Yani şöyle bir grafiğimiz vardı. üç aşağı, beş yukarı diyorduk. bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A şeklinde gidiyordu. Yani burada altı A'nın iyonlaşma enerjisi büyük olacak. üç A'dan o da büyük olacak. bir A'dan. O zaman bu durumda Y büyüktür. Z'den o da büyüktür. X'ten olacak. O zaman bu sıralamamız da doğru. Buna göre cevap hepsi. Yani A seçeneği oldu arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda bir A grubunda yer alan bazı metallerin yoğunluk ve erime noktaları gösterilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifademizde diyor ki atom çapı arttıkça metallerin erime noktaları azalır demiş. Şimdi bakın üç, on bir, on dokuz, otuz yedi yani aşağıya doğru proton sayısı artıyor. O zaman atom yarıçapı da artacaktır. Çünkü aynı grupta aşağıya doğru inildikçe çap artar. Çap arttıkça erime noktası düşmüş. O zaman birinci ifademiz doğru. İkinci ifademize baktığımızda birinci iyonlaşma enerjileri azaldıkça metallerin yoğunlukları genellikle artar demiş. Yine aynı grupta aşağıya doğru inildikçe iyonlaşma enerjisi nedir? Azalır. Aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi azalıyor. Yoğunluğa baktığımda yoğunluk ne yapmış? Genellikle artmış. sıfır elli üç, sıfır seksen altı, doksan iki, bir buçuğa doğru çıkmış. Katman sayısıyla yoğunluk genellikle doğru. Erime noktası ters orantılıdır demiş. Aşağıya doğru katman sayısı artar. Katman sayısı arttıkça yoğunluk artmış. Doğru orantılı. Erime noktası ise düşmüş. Ters orantılı. O zaman üçüncü ifademiz de doğrudur. Bu durumda cevap hepsi. Yani E seçeneği oldu arkadaşlar. yedi A grubunda bulunan halojenler oda koşullarında katı, sıvı ve gaz halinde olabilirler. Temel hal elektron dizilişleri bu şekilde biter. Elektron alma istekleri fazladır diye bilgi verilmiş. Halojenlerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye de sorulmuş arkadaşlar. Şimdi A seçeneğinde diyor ki atom numarası arttıkça yoğun fazla moleküller arası etkileşim gücü artar demiş. Şimdi bu elementlerimiz halojenler doğada nedir? Diatomik halde bulunur. Flor, klor, brom ve iyot. Şimdi bunlar Apolar moleküllerdir. Apolar moleküller oldukları için bunlar da London etkileşimi etkindir. Ve aşağıya doğru indikçe toplam elektron sayısı ve London kuvveti artar. Yani atom numarası aşağıya doğru artıyor. Atom numarası arttıkça moleküller arası etkileşim gücü de artıyor. B seçeneğine baktığımızda diyor ki elektron ilgileri diğer gruplara göre yüksektir demiş. Bu ifademiz de doğrudur. Aynı periyotta elektron ilgisi en büyük olan grup yedi A grubudur. Yani periyodik tabloda sağ tarafa doğru artıyor. sekiz A hariç, çünkü sekiz A elektrona ilgi duymaz. En yüksek elektron ilgisi yedi A grubundadır. C seçeneğine baktığımızda diyor ki bileşikten de kararlı hale gelebilmek için daima eksi bir değerlik alırlar demiş. Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü burada flor her zaman eksi bir değerlik alırken grubun diğer üyeleri olan klor, brom ya da iyot eksi bir ile artı yedi arasında değişken değerlikler alabilirler. D seçeneğine baktığımızda I U P A C sistemine göre on yedinci grupta bulunurlar demiş. Bu ifademiz doğrudur. Yani harf kullanmadan şu şekilde gruplara numaralar verebiliyorduk. Birinci grup, ikinci grup, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki de burada özür diliyorum. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Bakın yedi A grubu on yedinci gruba denk geliyor. Son ifademize baktığımızda diyor ki klor atomunun elektron ilgisi flor atomununkinden fazladır. Evet, bu doğrudur. Periyodik tabloda elektron ilgisi en büyük olan element klor elementiydi. Yani burada yanlış olan C seçeneğidir arkadaşlar. Sibel öğretmen öğrencilerinden helyum soy gazına ait birer tane özellik söylemelerini istemiştir. Buna göre öğrencilerden hangilerinin söylediği özellik doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Evet, helyumun atom numarası iki ve nedir? bir S iki elektron dizilime sahiptir. Şimdi burada e, ilk ifademizde diyor ki küresel simetrik yük dağılımına sahiptir. Küresel simetrinin tanımı neydi? Son orbitallerin hepsinin tam dolu ya da yarı dolu olma durumuydu. Helyumun bir tane orbitali var ve bu orbitalde tam dolu olduğu için küresel simetrik yük dağılımına sahiptir. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda monoatomik yapılıdır demiş. Evet, e, soy gazlar kararlı oldukları için bileşik oluşturmaya istekli değillerdir. Bu yüzden doğada monoatomik halde bulunurlar. Atomlar arasında kovalent bağ etkindir. Az önce de söyledik, kararlıdırlar. Bağ oluşturmaya istekli değillerdir. O zaman bu ifademiz yanlıştır. Buna göre cevap ada ve rüzgar olması lazım. Yani cevap C seçeneğidir.
Aşağıda birbiriyle bağlantılı doğru ve yanlış ifadeler içeren tanılayıcı dallanmış ağaç etkinliği verilmiştir. Buna göre verilen ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y yönünde ilerlendiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifademizde diyor ki I U P A C sistemine göre periyodik tabloda toplam on sekiz grup vardır demiş. Doğrudur. Periyodik tabloda toplam on sekiz grubumuz var. O zaman buradan devam ediyoruz. Kalkojenler A grubunda yer alır demiş. Bu ifademiz de doğrudur. Çünkü kalkojenler altı A grubunun özel ismidir. A grubunda yer alıyorlar. O zaman buradan devam ediyoruz. bir A grubu metallerin aktiflikleri yüksektir demiş. Evet, bir A grubu metalleri aktif metallerdir. Metalik aktifliği en fazla olan grup bir A grubudur. O zaman bu ifademiz de doğrudur. Buna göre cevap dört ve D seçeneği olur arkadaşlar.